Dinde sahabeden sonraki kuşaklar arasında görülmeye başlayan senin sosyal tarihsel ihtiyaçlar dediğin şeylerin tazyikiyle ortaya çıkmış hususlara gelince burada çok açık ki bir teessüs dönemi var. E, dinin bütün kurumlarının teessüs dönemi var. Yeni yapılanma dönemi var. Kuruluş aşaması var. Arkasından rüştünü ispat etmiş bu yapının medeniyete dönüşmesi var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiğinde aşağı yukarı bugünkü Suudi Arabistan sınırlarının tamamını da ihata etmeyen bir e, yapı söz konusu. Hulefai Raşidin dönemi bittiğinde artık yaklaşık on milyon kilometre kareye ulaşmış bir İslam coğrafyasından bahsediyoruz. Böyle olduğunda o Medine'deki site devletini ayakta tutan sade algı, sade yaşantı, yabancı din ve kültür unsurlarıyla karşılaştığında, onlarla yüzleştiğinde geliştirdiği bir takım savunma mekanizmaları sebebiyle gittikçe müesseseleşiyor. Bu olmak zorunda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde Medine'de herhangi bir felsefi cereyan yok mesela. Dolayısıyla sahabe-i kiramın ve Efendimizin herhangi bir felsefi cereyan karşısında geliştirdiği bir tavırdan bahsetmemiz mümkün değil. Ama coğrafyanın sınırları genişledikçe muhtelif felsefi cereyanlar, muhtelif dini inançlar, işte naturalistlerden tutun efendim ateistlere kadar pek çok dini cereyan, felsefi inanç, pek çok kültür İslam dünyasına hızla akıyor. Hızlı bir Müslümanlaşma, İslamlaşma var. Dolayısıyla bunun getirdiği bir geçişkenlik, bir akışkanlık var. Bu aşamada Müslümanların akideyi ve özü, daha doğrusu dinin özünü sabit tutmak için ona herhangi bir zedenin, herhangi bir arızanın dokunmaması bakımından bir takım mekanizmalar geliştirmek zorunda kalıyorlar.
Kelam gibi mesela.
Kelam gibi İmam Ebu Hanife talebesinin sorduğu bir soruya galiba El Alim vel Müteallim'de sahabeye yeten size yetmiyor muydu ki siz kelam ilmiyle uğraşıyorsunuz? Sahabe kelam ilmi bilmezdi şeklindeki bir soruya mukabele ederken diyor ki sahabe düşmanı olmadığı için silah taşımasına gerek bulunmayan insana benzerdi. Ama biz bugün malımıza, ırzımıza, canımıza tasallut eden düşmanlarla karşı karşıyayız. Dolayısıyla silah taşımak zorundayız. Nedir o? Muhtelif e, kelami usullerle, felsefi usullerle İslam akaidinin içini oymaya yönelmiş bir vaka var. Siz bu vakaya karşı sahabe-i kiramın hiç itikadi tartışmalara girmeyen, dünyasında buna yer vermeyen o saf, arı duru anlayışını nasıl muhafaza edeceksiniz? Ya kapılarınızı kapatıp duvarlarınızı örüp kapalı yaşayacaksınız ya da onunla yüzleşeceksiniz. Yüzleştiğiniz zaman onun anladığı dilden, aklının çalıştığı metot neyse, kabul ettiği neyse onunla hitap edip onu ikna etmek zorundasınız. İşte bu kelamdır.
Evet.